Kurban ola.
Sarılaydım öyle evladıma. Gitme diyeydim. Gel Feyyza gel. <laughs> Tekin Çetin Dorum benim yüzümden milli sahnesi başladı. İnsan baba olunca anlıyor. En zor meslek babalıkmış.
Ya Sezai abi ya. Babam ve oğlum izleyerek babalık duygusuna mı girilir? Sen gidip Deniz'le konuşsana. Babammışım desene.
Kızım sen ne kadar cüheylasın ya. Bir düşün 25 sene sonra ortaya çıkıp pat diye ben senin babanım dese bu habere dayanılabilir mi?
Hani yani insan bir yıkılır tabii.
Yani insan bir yıkılır tabii. Yıkılır tabii insan. Onun için taktikli çalışacağım. 25 sene sonra sen de bilmediğin bir çocuğun annesi çıkabilirsin. Hayat bu. Öğren bunları.
Sezai abi, senin şu cümlen var ya tamamen mantık hatası. Ama taktik ne merak ettim. Söyle bakayım.
Subliminal çalışacağım.
Subliminal.
Subliminal çalışacağım. Deniz'in bilinç altına inip baba figürü olarak yerleşeceğim. Çağır gelsin, izle bak.
Pompacı gel.
Gelin çocuklar, gelin, gelin. Deniz, yavrum. Bir şeye ihtiyacın var mı yavrum? Aç mısın? Sana bir şey ısmarlayayım mı?
Uyar vallahi. Açlık has safhada.
Ha iyi Feyyza. Deniz yavruma bir tane İskender, bana da bir bardak su.
Deniz, bana oradaki broşürdeki numarayı bir okusana.
Lensimi takmadım, okuyamıyorum ya.
Okuyamıyor musun? Ceketimi satarım, yine de seni okuturum. Sen yeter ki oku, ben buradayım. Oku yavrum.
Sezai abi ya, Kartal'a da bir şey ısmarlasana, bir yeri şişmesin.
Yok yok ya, ben İskender yemiyorum. Salça bende cırcır yapıyor.
Bende de civciv yapıyor. Sıradan önemsiz bir tesadüf işte. <laughs> Şimdi ikinci aşamaya geçeceğim. Hiçbir evlat yoktur ki babasının sırtını çiğnememiş olsun. Ah, ah belim, ah, şurama böyle bir ağrı saplandı ya. Dopacık taş gibi bir şey oldu lan. Ah! Deniz yavrum şöyle ben bir uzanayım da sen de bir babayın ayrına bir sırtımı çiğneyiver ya.
Burada mı? Ne diyorsun abi sen?
Orada işte ne var oğlum, biz de ekmek getirmek için de her gün çalışıyoruz ya. Ne var oğlum ya? Ah!
Çiğneyim mi?
Çiğne çiğne iyi gelir.
Yavaş ama bokunu çıkarma.
Benden günah gitti.
Belim, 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 belim. Ah, senin babayın kemiği.
Nasıl, iyi geldi mi?
Ay, aşağılara doğru, aşağıya.
Emin misin abi?
Evet, evet eminim, eminim. Yukarı ciğerlere doğru. Yer,
Adam acıdan bayıldı.
Ah.
Mis gibi evlat kokuyor, yavru kokuyor, mis gibi. Oh.
Sen de çok güzel kokuyorsun Sezai abi.
Sen kimsin lan? Bırak lan beni! Bırak! At beni denizimin kucağına! At! At! <laughs> Sen de gençliğimi görüyorum Deniz. Ben de senin yaşlarındayken omzumda böyle muhabbet kuşu taşırdım.
Saçım bozulmadı değil mi lan?
Yok yok, yok lan bozulmadı. Ama ileride dökülecek, haberin olsun.
Ali abi ben çok gerildim ya. Ya başaramazsak, ya başarısız addedilip toplumdaki saygın pozisyonumuzu kaybedersek?
Senin toplumda bizim <laughs> bilmediğimiz bir saygınlığı mı var lan sahne oğlum? Değil lan.
Niye ya? Yok mu saygıdeğer değil miyim ben?
Sen saygıdeğer değilsin oğlum. Sen patiksin, sempatiksin. Hayatta da kaybedecek hiçbir şeyin yok Oğuzhan. Sempatiksin sen. Sempatik, sempatik.
Benim durumum ne olacak şimdi? Benim gibi bir kötülük abidesi neden Tahsin'e yardım ediyormuş? Şerif insanlara yardım ediyor dedirtmem ben kendime.
Ya Şerif abi senin durumun başka ya. Sen yardım etmiş olmayacaksın ki. Sen onların kaybetmesine vesile olacaksın. Onlar şimdi kazanmanın hayaliyle ne yapıyorlar? Yanıyorlar. İşte sen onların hayallerini parça pinçik edeceksin. Gene bir hayınlık, bir itlik var ama bu defa kopukluk yok. Aramızdaki bağdan bahsediyorum gençler.
Şimdi konuşmaya başladın bebek. Ne yapacağız şimdi?
Önce hazırlık yapacağız. Bana istihbarat lazım. Bu adam kimdir? Nerede yaşar? Ne yer? Ne içer? Gerçekten bahsedildiği gibi gül müdür? Tiken mi?
Abi sözünü kesiyorum ama önce takım liderini seçmeyecek miyiz?
Takımı ben kurdum ya oğlum.
O oldu. Takımı kuran mı yönetiyor abi? Nerede görülmüş ya böyle bir şey? Bunu herkes bilir ki bir takımı teknik direktör yönetse de o takımı kuran bütün futboldan anlamayan yöneticiler ve paralarıdır. Sen kimi yiyorsun Ali abi? Sempatikte bir şeylerin farkında yani.
Ha, ne yapalım yani Oğuzhan? Hayatımızın en büyük meydan okumasına sen mi önderlik edeceksin? Sen mi taşıyacaksın bizi başarıya? Babamla aramı sen mi yapacaksın? Ali Gültiken'i sen mi vuracaksın? Sempatik.
Tövbe abi bak benden komutan falan olmaz abi. Ben kalifiye erim, yığınım ben. Kalabalığın içindeki yalnızım. Patlamış mısırın altında kalan tuzum. Kavanozda o uzanılmayan küçücük turşucuk parçacığı var ya. İşte o benim abi.
İri kemik sağlam konuştu. Bırak bitirsin lafını.
Heh, bu normal bir yarış değil abi. Biz en zayıf takımız. Biz gerçek kötüleriz. Anormal bir yarışta da normallikten medet umamayız. Bu yüzden benim takım lideri adayım Şerif abi.
Hırsa bak. Ben beceremez miyim yani?
<laughs> Yanlış anlama ama saygıdeğer abi. Bugüne kadar neyi becerebilmişsin ki bunu becerebilesin derler adama.
Lan!
Gelelim şu kaptanlık meselesine. Benim öyle kaptanlık maptanlık gibi işlerde gözüm yoktur kesinlikle. Ama madem ki halkımız teveccühünü göstermiş, milli iradeye saygı göstermek lazım, değil mi? Takılın lan peşime.
Neyse rengimizi gördüğümüz iyi oldu. Hadi bakalım oğlum.
Senin de mi uyku tutmadı?
Tutmadı ya. Abim de geliyordu. Ya şimdi bu icat çalındı ya. Uyku tutmaz bunu ya.
Ya hadi bizim olayımız belli abisi. İyi de sen niye uyumuyorsun ya?
Bir şeyim yok ya. Öylesine işte.
Nasıl öylesine lan? Ne oldu kız?
Ne oluyor kız?
Alo, kızım ne oldu?
Beni B planı yapmışlar.
Hayda. Kızım NBA draftın bu ya. İkinci seçilince üzülüyorsun ha. Manyak.
Çirkin miyim ben?
Saçmalama kızım. Sen ay parçasısın abisi. Baksana şu güzelliğe ya.
Ya bırak abi ya. Ben niye kimsenin unutamadığı aşkı değilim? Neden sadece hayatını düzene koymak isteyenlerin tercihi oluyorum? Ya niye kimse benimle aşık olduğu için evlenmek istemiyor ya? Niye yani?
Ne ilgisi var kızım ya? Şeyden oluyor. Ben diyeyim sana işte neden olduğunu. Yanına kimse yaklaşamıyor ki anasını satayım. Sana bakan sırtında bizi görüyor. Ne bakıyorsun öyle mal mal? Yanlış bir şey mi söylüyorum Metin? Lan. Allah bizim belamızı versin lan. Eşek kadar adam olduk. Hala bacımızın eline bakıyoruz.
Abi ya. Vallahi ondan değil. Olayı sen nereye getirdin?
Olayın bir yere gittiği yok zaten Feyyza. Bir baltaya sap olamadık işte. Hayat kuramıyor bacımız bizim yüzümüzden, biz hala hayal peşindeyiz anasını satayım. Belki de budur işaret lan. He? İcadın kaybolması belki de işarettir. Metin Özdemir olaya bir de buradan bak.
Ya abi ben diyemedim sana, diyecektim ya. Ya biz bırakalım artık bu işleri abi. Ekmeğimize bakalım ya. Şu kızcağız da kurtarsın yakasını bizden ya. Dünyayı da başkası güzelleştirsin. Bize mi kaldı dünyanın derdi?
Ama ben sizden şikayetçi değilim ki, siz beni yanlış anlıyorsunuz.
Biz anlayacağımızı anladık abisi. Gençliğini heder ettin sen bizim yüzümüzden. O zaman biz de ne yapıyoruz? Bu gece bunu bitiriyoruz lan. Yeter artık lan. Bundan sonra icatlıktan, mucitlik de yok.
Bu gece son.
Heh. Hadi kalkın lan. Karakuliler alıyoruz kahveden. Tesisatçıya gidiyoruz. Özdemir ailesi kalk.
Ya ben öyle demek istemedim. Siz niye yanlış anlıyorsunuz beni ya?
Hadi abisi. Hadi abisi. Hadi abisi hadi. Yeter lan. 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 Bunun bir ikili farklı. Kuram lan bu.
İcadımız gelmiş. Allah!
Şanzıman bağlantısının olduğu yerde elektronik aksam var. İyi de biz koymadık ki bunu.
Bak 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 şuraya bak. Pistondan gelen gazı döndürüp çevirip tekrar pistona gönderiyorlar. Çok zekice bu ya.
Oğlum bu bizim icadımız değil lan. Bu var ya.
Bu daha iyisi lan.
O zaman bu adamlar bu icadı niye çaldı? Niye daha iyisini getirdiler abi?
Yakıtı bulamadılar. İçine koyduğumuz yakıtın ne olduğunu anlamadılar. Alameti farikamızı çözemediler.
Vay anasını.
Vay babasını. Vay babasını.
Ne ya? Hani beceremediğin iş yoktu Hilmi? Onun yerine tatam hop saat aldım. Alayım onu ben. Sana değil lan. Babanıza saat verin, barışır.
Ya ne saat Hilmi, Allah aşkına bırak. Ne yapıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun lan? Babandan pahalı o saat. Şey yapın, para verin, kesin barışır. Al bunu babana ver. Babana ver bunu. Huş, huş.
Aslan parçasına bak sen ya. Ne yapıyorsun oğlum? Oluya vermiyorsun kendini Metin.
Vermiyorum. Ver.
Arkadaşlar her şey kafamda. Sakın panik olmayın, kendinizi bana bırakın. Oğuzhan her şeyi halledecek.
Ne diyorsun sen be?
Oğuzhan, bildiğin camileri say lan. Say çabuk.
Abbas Ağa, Abdülkadir Efendi, Abdülmecid, Abdülvedud, Abu Selam, Abdi Çelebi, Açbaş. Ah.
Allah'ın manyağına eşek şakası da yapılmıyor.
Oğlum onun artık kendine güveni var. Bugün iş aldı.
Şakacı. İyi misin sen?
Gayet iyiyim. İşe odaklıyım. Beni takip edin.
Ne oldu lan? Tuttuğunla kaldın. He, ne dedin? Hanımım.
Geri zekalı lan bunlar.
Arkadaş adamı kapıdan kovarsın, bacadan girmeye çalışır anlarım. Noel Baba'dır baca fantezisi vardır anlarım. Sen resmen kafama düştün lan. Anlamadım. Hayır kavgada da çok kafa yemişliğim vardır da Yüce Rabbim bunu göstermez diyordum, gösterdi. Niye kafama düşüyorsun lan?
Lan kafa diyor hala ya, çıldıracağım ya. Metin, Metin kafa kaldı böyle oğlum, düzelt. Lan oğlum doktor ne dedi? Kafana düşmemişim ki. Ense kıvrımım çok affedersin kaba etinin kabartısına denk gelmiş. Tam oturmuş öyle hayatta kalabilmişim. Yoksa ölürdüm falan dedi doktor. Ben hayatımı senin kaba etine borçluyum Koçero. Benim o göte borcumu ödemem şart. Lan az daha 95 numara sütyen yüzünden ayrılıyordum edamdan. Oysa hakkını verirsen 75 de iyi. Görüyor musun ya başıma geleni?
Ya kardeşim çık git hayatımdan, gözünü seveyim, şikayetçi de değilim. Bırak ulan peşimi. Nedir ulan benim senden çektiğim?
Nereye gidiyorum ya? Ben hayatımı sana borçluyum Koçero. Sivaslıyım ben Metin. Borcumu ödemeden nah şuradan şuraya gidemem. Gel bir kelle kırdırayım lan sana. Kahvaltı yapmış mıydın?
Ya oğlum şerefsiz, zaten kırıyordum kelleyi ya. Adamın kahvaltıda yedirdiği şeye bak ya.
Sümen takımı alayım Metin. He? Evinde durur, gelen misafirleri çatlatırsın hasetinde.
Ya sen nasıl bir şerefsiz herifsin ya. Allah belanı vermesin.
Metin! Metin gitme. Benim sana borcumu ödemem şart. Metin duydun mu? Hiç duydun mu?
Buyurun Eczacı Hanım. Bir şey mi tıkandı?
Yo, her şey sağlam çok şükür.
Niye geldin?
Bağımlıyım ben Metin sana. Nedene ihtiyacım mı var? Ya işte geçiyordum, uğradım yani seni görünce.
Allah Allah. Genelde bu sebepsiz gelmeleri ben yapardım ama.
Artık yapma işte Metin. Hiç gitme ki gelmen gerekmesin.
Yani
Rahatsızlık veriyorsam söyle, gelmem bir daha yani. Deniyorum zaten. Seni görmeden bir günüm geçer mi diye deniyorum Eda. Ama olmuyor. Olmuyor artık. İçime işlenmişsin. Çıkarıp atamıyorum.
Yok ya, rahatsızlık değil de. Gelme dersem gelmeyeceğinden korkuyorum Metin.
Ama sen bana gel dersen ben ölürüm. Ölürüm de tekrar doğarım Eda.
İkisi de o an oradan kaçıp gitmeyi istedi ya da Enterprise'a ışınlanmayı. Ama ikisi de kendi kıstaslarında zeki insanlardı. Ters bir hareketin daha ters sonuçlar doğurabileceğini fark ettiler. Eda hemen normale döndü.
Metin, ben şey yapayım. Ben gideyim.
Metin de döndü.
Bana bak lan. Vallahi büyük sevaba girdim bu Oğuzhan işinde. Benim ne sevap açığı var. Akşam ne yapıyorsun? Müsaitsen bir geleyim de neyi ne kadara satıyorsun? Bir konuşalım lan.
İki cümle eksik kur be adam. Kotan var demek ki. Aşınca beynin yavaşlıyor. Saçmalamaya başlıyorsun. İki cümle eksik kur ya.
Lafımı geri aldım, tamam.
Aferin lan. İyi topladın ha.
Haçlı seferleri. Haçsız seferler. Taçsız kral.
Abi.
Allah. Allah.
Şu kartonu bir okuyuver be abi.
Ne? Ne diyorsun oğlum? Ne? Ne?
Karton diyorum, yoksana sesli.
Tövbe tövbe. Okuyalım. Bir bardak cu, bir lira. Bu ne lan?
Su işte, buzlu. 1 lira, sudan ucuz. İç bir bardak da vücut kendine gelsin.
Ne biçim yazmışsın lan?
Sempatik olsun diye konuşamıyorum ben öyle sempatik. Doğduğumda bile böyleymiş sesim. Hatta doğarken annem bile babam sanmış da şimdi olmaz başım ağrıyor demiş. Ama çağ katarsis ve arınma çağı. Maalesef çocuk gibi konuşamayan çocuk satıcılara ekmek yok günümüzde.
Lan küçüğü de cebime giy. Hıyar. Kaç yaşındasın oğlum?
Hıyarlı mıyarlı konuşma amca. Bildiğin çocuğum ben. Harçlığının peşinde sevimli bir kerata.
Lan bana bak, bana. Bak hele, bana bak. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Gerekirse haraca bağlarım. Gene de dağıtırım bu dükkanı. Aha dağıttım. Ah.
Bacak kadar çocuğa saldırmaya utanmıyor musun? Mafya bozuntusu.
Lan bana! Taarruza! Vurun lan pezevengi! Vursanıza lan. Cem, Hüseyin kıymetlilerim. <laughs> Şimdi yoklar işte. Yoklar.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ne oluyor lan?
Canım benim ya.
Ya bak bir saat erkenden geldik ha. Motivasyonumuz çok yüksek. Seninle çok acayip şeyler başaracağız. Gel buraya.
Adam gole gidiyor Metin, yetiş.
Lan gel lan buraya.
Abi.
Sakin dur. Sakin dur. Tamam sakin.
Ay, ya, niye zahmet ettiniz? Ay çok kibar bir paket. Bu ne acaba?
Öpeyim mi abi?
Öpme lan.
Süt. Bu sizin herhalde. Buyurun efendim bunu.
Değil, değil. Çikolatayı nasıl sevdiğinizi bilmediğimiz için sütü de yanında getirdik.
Ha öyle mi? Buyurun, buyurun efendim.
Abi öpeyim, öpeyim abi.
Buyurun.
Öpeyim. Abim benim, canım abim.
Ne çıkarıyorsun lan?
Buyurun abilerim, kartım.
Kule giderken durdurdun ya demin. Sana kart gösterdim Metin.
Özdemir yazıyor kartta abi. Ailemizin soyadını karta bastırmış.
Metin çocuğum hadi sohbeti içeride devam edersiniz.
Tamam anne. Allah abi en kral akraba olacağım. Dükkandan hiç çıkmayacağım abi.
Hallederiz.
Eniştenin adı neydi bakayım bakayım. Tuğçan.
Şunla isim şehir hayvan oynasan kafadan isim atıyorsun diye kavga çıkar.
Ya kızım bırak, adam final maçı motivasyonuyla gelmiş. Bak ben sana söyleyeyim abisi. Bu seni kesin alıp gider.
<laughs> Şakası bile kötü abi. Hem siz beni baş göz etmekle uğraşacağınızı Metin abimle Eda'nın arasını yapmaya kafa yorsanız bir işe yarar.
Evet lütfen.
Bu seni kesin alıp gider abisi.
Yeter be! Ya niye kimse bana bir şey sormuyor? Niye beni hiç dinlemiyorsunuz? Araba mı lazım? Feyza'nınkini sormadan alalım. Deney için batarya mı lazım? Feyza'nın bilgisayarından sormadan sökelim. Görücü mü gelecek? Feyza'ya sormadan çağıralım. Bu ne be? Ya yeter! Bu kadar önemsiz miyim ben ya?
Feyyza!
Anne! Bir tek ben miyim bu kadar önemsiz ve yalnız olan? Yoksa hepiniz beni tersten mi okuyorsunuz?
Ne oluyor?
Feyyza! Feyyza istemiyor. İstemeden evlendiremezsiniz onu.
Ne oluyor lan?
Tanıştırayım. Ben Havai. Bu da arkadaşım Fişek. Feyyza, evlenmek istemiyorsan evlenme.
Biz bakarız sana. İstemiyorsan yapma.
Ulan ben sizin...
Bir dakika abi. Teşekkür ederim.
Ben sizi ne yapacağımı biliyorum ben sizi.
Sezai abi hiçbir şey yapmıyorsun. Hadi gelin ben sizi evlerinize bırakayım bari.
Feyyza, abilerim, ablalarım acele etmiyoruz. Ufak bir işimiz var. Beni takip ederseniz.
Anne! Altı üstü telefonla konuşacaksın. Ne diye hazırlanıyor?
Başka türlü role giremez, karaktere bürünemezdim. Şimdi rolüm hazırlandı.
Vallahi Kim Kardashian gibi olmuşsun ha.
Triplere bak ya.
Hah, çalıyor, çalıyor, çalıyor.
Alo. Ben köyden yeni kaçtım. İstanbul'una geldim. Diri, tutkulu, kişiliğiyle değil, dişiliğiyle öne çıkan bir genç kızım. 3 gündür sokaklardayım. Biraz da Feyyaz Uçar'ın evinde kalayım dedim. Tabii, her şey karşılıklı.
<laughs> Feyyaz evde yok hanımefendi. Ben eşiyim, buyurun.
Kadın zırlıyor, anladı kocasını elinden alacağımı.
O zaman kopart kafasını. Part çek.
Çok iyi gidiyorum, çok.
Alo.
Feyyaz 10 gündür hastanede. Durumu çok kritik.
Ne? Ne hastanesi be? Hastanede diyor Feyyaz diyor. Feyyaz hastanede.
Ne hastanesi ya? Hangi hastane? Bak söyleyin, biz gelmeden ölmesin sakın ha.
Kalk kız kalk.
Ne?
Kız ver şunu ver.
Sakın ölmesin, geliyoruz. Doktor muydu ya? Vallahi insaflı adamlarmış. Yüzüme hiç vurmadılar. Trafiği engellemeyeyim diye kaldırıma çekip kaldırımda dövdüler ya. Ne oldu? Ne diyor doktor?
Böbreklerden birisi iflas etmiş, nakil bekliyorlarmış.
Tıp dilinde konuşmayın ya. Anlayacağım dilde konuşun.
Feyyaz'ın böbreklerinin anası gondiklenmiş.
Evet.
Onun yerine yenisini monte edeceklermiş.
Oo, Hilmi bunu anladı. Yazık, çok yazık. Hastane önünde kaldırımın üstündedir. Abilerdi, abiler dövdüler beni.
Esnora ne ora dövdüler seni.
Evet sevgili seyirciler, İstanbul'un orta yerinde Kanlıca'da bir insanlık dramı yaşanıyor. Haber merkezimize başvuran 87 yaşındaki Şerif Hakiki Özdemir, rutubetli tek göz bir odada yaşam savaşı veriyor. Evet, şu anda yanımızda Şerif amca var. Seni tanıyabilir miyiz Şerif amca?
Tanıyın, tanıyın. Boyum 1.75, topuklu giyince 1.78 oluyor. Gözlerim kara, bakışım açar kafada yara. Ehliyetim var ama dostlarım cezai ehliyetimin olmadığını söylüyor. İkili ilişkilerde hep verici taraf ben oluyorum.
Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Şerif amcanın akli dengesi de yerinde değil. Peki mahalleli sana sahip çıkıyor mu, yardım ediyor mu?
Ediyor, ediyor. Bakıyorlar sağ olsunlar. Yani kolu komşu giysi yardımında bulunuyor. Ya ama tabii mahallenin çoğunluğu kadın olunca daha çok böyle şeyler getiriyorlar. Bir kadın çıkarttı, burada verdi. Almam da diyemezsin ki. Bir tanga da var, göstereyim mi?
Aa, yok yok yok, tamam. Tamam. Sayın seyirciler, Şerif amca yardımlarınızı bekliyor. Aşağıdaki hesap numarasına her türlü para cinsinden yardımda bulunabilirsiniz. Şerif amca, seyircilerimize söyleyeceğin son bir sözün var mı?
Var var. İyi bir şarkı söyleyebilir miyim?
Tabii ki söyleyebilirsin. Sayın seyircilerimiz, Şerif amca hasta yatağından sizler için bir şarkı söyleyecek şimdi.
Ey seksi lady! Kime diyorum lan? Voulez-vous coucher avec moi? İli bedi I love you, je t'aime.
Ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus, ulan Şerif Titus. Şimdi de hayırsever vatandaşın parasına mı göz diktin? Adam çakallığı ulusal kanala taşıdı ya.
Seyirciler hazır mıyız?